Beni görmek demek, behemhal yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir. Manevi bir, manevi bir kuvvet vardır ki, fakat insanda yorgunluğu yenebilecek manevi bir kuvvet vardır ki, siz genç arkadaşlar, sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş olur. Dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Cumhuriyet sizler, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Atanın sayesinde böyle konuşuyorum ya ben.
Yarın Cumhuriyet ilan edeceğiz.
Doğum günümüz kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet!